Dünyanın Tadı ekibi olarak Şanlıurfa'da birbirinden lezzetli tatlar tatmaya devam ediyoruz. Tariflerini sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi de Şanlıurfa'nın meşhur kazan kebabını yapacağız Mehmet Usta ile beraber.
Kazan kebabı. Tabii efendim. Urfa'ya yöresel has yemeğimizdir. Güzeldir. Tüm Türkiye'nin bu gelip Urfa'ya kazan kebabı yemesini tavsiye ederim.
Bugün göstereceğiz kazan kebabı nedir, nasıl yapılır, malzemeleri neler?
Tabii, tabii. Kazan kebabı malzemelerimiz şöyle. Baharat çeşitlerimiz karabiber, Maraş biberi şöyle, ev salçası, tuzumuz, şöyle kuzu eti, az yağlı olacak şekilde patlıcanlarımız şöyle zaten. Urfa'ya has patlıcanlarımız, domates, biber, Urfa'nın biberi, karali biberi.
Soğan ve domates.
Evet, soğan ve domates gibi.
Malzemelerimiz bunlar.
Tabii.
Bizim Yakupcan da eline biber almış. Yakupcan Urfa'ya geldi, acıyı yemeyi öğrendi.
Evet.
İzleyiciler iyi mi?
Şimdi Yakupcan yediği biber ne biberi?
Urfa biberi.
Urfa'nın acı biberi. Yakupcan yiyebilecek misin bu biberi? İstersen bir ye bakalım. Suyu hazır. Önde suyunu koydu. <laughs> Yakupcan normalde acıyla arası yok. İlk defa yiyecek.
2, 1, başla.
Ye, İbrahim Tatlıses gibi ses çıkartırsın.
Yiyor. Bir şey değil. Nasıl Yakupcan?
Çok güzel, acı da değil.
Çok güzel. Acı da değil diyor. <laughs> Acı da değil diyor. <laughs> Ne oldu? <laughs> Acı mıymış? Bir de ben bakacağım. Of of of. Dilimi değdim sadece.
Evet, evet, evet.
Dilimi değdim. Çok acı. Çok acı. Yakupcan sen o suyu götür, biz başlayalım ustamla.
Evet.
Haydi ustam. Yakupcan da Urfa'ya geldi. Urfalı oldu.
Tabii.
Şanlıurfalı oldu. Belli etti kendisini.
Tabii.
Öncelikle patlıcanların saplarını temizliyoruz.
Tabii.
Yakupcan'ın gözleri sulandı, ağlamaya başladı.
Ben ağlamıyorum.
<laughs> Benim dilimi değdim. Bakın boğazım yandı. Nasıl yapacaksın?
Suyumdan içebilirsin.
Yok sağ ol.
Kabuklar iki tarafı soyuyoruz.
İki taraflı. Evet, patlıcanları soyduk, şimdi doğruyoruz.
Evet.
Büyük büyük.
Şöyle kare şeklinde.
Ne yaptı ustam böyle?
Evet, evet.
Patlıcanları çiziyoruz.
Şöyle çiziyoruz şu şekilde.
Bakın patlıcanları çiziyor ustam. Mehmet Usta patlıcanları çiziyor. Ustam neden böyle çizdik?
Şöyle içerisine kıyma et girecek şekilde.
İçerisine et koyacağız.
Evet, et koyacağız.
Çok ilginç, çok ilginç. Çok farklı. Evet, patlıcanlarımızı güzelce çizdik. Şimdi içini hazırlıyoruz.
Evet, çizdikten sonra evet işi harcını hazırlamak için.
Harcını hazırlıyoruz.
Evet.
Soğanları da doğradık. Domatesleri de aynı şekilde ince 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 doğruyoruz.
Evet, üzerine tuzumuzu atıyoruz.
Karabiber alayım.
Karabiber hemen. Urfa biberi.
Evet.
Yakupcan biber deyince seviyorsun sen biberi. Bol atalım mı?
Bu
Salçamızı da ilave ettik.
Tamam, şu anda etten karıştırıyoruz.
Güzelce yoğuruyoruz.
Evet.
Üzerine biraz da biber atıyoruz. İnce ince doğranmış. Ve patlıcanların arasında hazırladığımız karışımı dolduruyoruz.
Evet efendim.
Şaşkınlıkla sizi izliyorum ustam. Şöyle kameraya gösterelim ustam. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. İlk defa bu şekilde patlıcan doldurması görüyorum ustam.
Evet.
Patlıcanı dolduruyoruz.
Urfa'ya has yemektir.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Eminim izleyicilerimiz de şu anda şaşkınlıkla sizi izliyor ustam.
şaşırdınız mı izleyiciler? Şaşırdınız mı izleyiciler? Hadi bir cevap verin bize.
Evet, cevaplarınızı sosyal medyadan bize iletebilirsiniz. Facebook adresimiz Dünyanın Tadı, Instagram adresimiz Dünyanın Tadı, Twitter adresimiz
Yakupcan ne yedi?
Yakupcan nerede? Bu da Yakupcan'ın Instagram adresi. Ayrıca YouTube kanalımız var, o da Esirgenç. Sosyal medya üzerinden bize cevaplarınızı iletebilirsiniz.
Şaşırdınız mı diye Yakupcan ne yedi yazın.
Tamam. Bütün yorumlarınızı okuyor.
Çünkü çok merak ettim. Şaşırdınız mı şaşırmadınız mı?
Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız şu anda hazır. Domatesleri ortadan ikiye böldük. Aralarını dolduruyoruz.
Evet.
Domatesleri de doldurduk. Yemeğimizin adı kazan kebabı dedik. Şimdi hazırladığımız domatesleri, patlıcanları kazana dolduracağız.
Evet.
Kazanın altına domates döşüyoruz. Bakın. İnce ince doğranmış domatesleri kazanın altına döşüyoruz. Domateslerin üzerine patlıcanları yerleştiriyoruz. Doldurduğumuz. Of of of. Domatesleri de etrafına serpiştiriyoruz. En son üzerine Urfa biberi. Acı mı ustam bunlar?
Evet, acıdır. Acısız biber de kullanabilirler. Acı sevmeyen insanlarımız, yemeğimiz şu anda hazır.
En son üzerine bir bardak su ilave edeceğiz. Suyunu da Yakupcan ilave edecek.
Tabii bir bardak.
Hadi Yakupcan görelim seni. Evet, bir bardak da su ilave ettik. Şimdi ocağa koyuyoruz. Yaklaşık yarım saatte pişecek.
Tabii yarım saat sonra yemeğimiz hazırdır.
Hazır.
Kazan kebabımız hazırdır şu anda.
Alt tadına bakalım ustam.
Tabii tadına bakabilirsiniz. Buyurun.
İndirelim ocaktan.
Tabii.
Oo. Fokur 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 fokur.
Kaynıyor. Çıkaralım mı?
Çıkaralım ustam, çıkaralım. Merakla beklediğimiz o an geldi. Oh, görüntü şahane.
Of of of. Harika. Ustam görüntü şahane. En son bir de biber koyalım yanına. Oh! İşte bu. İşte bu. Çok güzel oldu ustam.
Afiyet olsun.
Tadına bakalım. Ustam öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Çok lezzetli ama çok hafif. Patlıcanları kızartmadık.
Afiyet olsun. Evet. Yok, zaten özellikle kazanda yapılır.
Hani ben bunu siz yaparken biraz karnıyarığa benzettim.
Hayır, karnıyarık yağdan kızartılır.
Yağda kızartıldığı için o biraz ağır oluyor.
Evet.
Ama bu çok hafif olmuş.
Evet. Evet, kazanda olduğu için bu yağsız pişiyor.
Görüntüsü de çok hoş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.